Tanıyamadınız mı? Bütün terör orduları gelse onu alamazlar elimden. Ne oluyor lan? Mavi berenin hakkını verme sırası sende. Bu kapandan çıkmanın bir yolu olmalı. Her yerden bir kaçış yolu vardır. Çalıştır kafayı Kordon Celil. Çetin Alçağı. Bu kalleşliği başka kim yapabilirdi ki?
Arkadaşların kabalığını bağışla Kordon. Eski dost olduğumuzu bilmiyorlar onlar.
Ulan sen benim dostum değil düşmanım bile olamazsın zırtapoz. Erkeksen çöz lan kelepçeleri.
Hiç yakıştıramadım sana bu tavrı Celil. İkimiz de aynı safta değil miyiz? Bu ülkenin bekası için çalışmıyor muyuz?
Siz bu ülkenin kanını emen parazitten başka bir şey değilsiniz. Devletin içine çöreklenmiş kan emiciler. Sizinle aynı tarafta olmaktansa bir mermiyle ölüp gitmeyi bin defa tercih ederim.
Bu kadar gevezelik yeter. Hazır mı?
Hazır komutanım.
Kordon Celil kaçmış.
Durmayın lan salak salak. Bulun hemen yakalayın. Bunu sen mi verdin ona?
Beni yere düşürdüğünde almış olmalı komutanım.
Yapma Celil komutan. Yapma. Hayır.
Durma, çek şunu hemen.
Celil abi ne olur öldürme ablamı. Bırak bizi.
Sık kordon. Hadi durma, sık artık düşmanına. Yaşamayı hak etmiyor.
Komutanım işler karıştı.
Giriyorum Şahin. Yolu aç Şahin. Atış serbest.
Ne dost ha? Aynı safta savaşan silah arkadaşıyız ha? Ben seninle aynı havayı bile solumam! Geber ulan geber!
Geber ulan. Geber.
Abla. Abla ölme ne olur.
Dur. Dur kımıldama.
Sakın ölme ne olur.
Dur.
Abla. Abla ölme. Abla kalk. Abla uyan. Abla. Abla. Abla uyan. Abla ölme.
Gel buraya. Dur.
Bırak. Abla.
Yürü yürü. Yürü.
Ömrümüz terörist peşinde dağlarda memlekete hizmette geçti. Şimdi sıra albayın katilini ortadan kaldırmakta demek ki.
İnandığın yalan uğruna yaşamaya devam et. Durma! Ateş et!
Ömer, anahtarı çevir. İçeri gireceğim.
At o silahı. At. At o silahı hemen.
Dağılın, dağılın, dağılın.
At dedim, bir daha tekrar etmem.
Silahını bırak, silahını bırak. Şöyle ağız tadıyla bir kahve içirmediniz.
Asmin, Leyla nerede?
Baran abi götürdü Serdar abi. Baran abi ilaç yaptı ablama.
Bu yeni adet mi Üsteğmen'im? Nerede görülmüş bir astın üstüne silah çektiği? Hainliktir bu. Bunun hesabını ayrıca vereceksin. Burada yaptığınız küstahlıkları kan olarak kusacaksınız. Söz veriyorum size.
Peki senin yaptıklarının hesabını kim verecek?
Hala anlamadın mı Celil? Biz hesap vermeyiz. Hesap sorarız. Bize hesap soracak bir merci yok bu ülkede.
Ya öbür tarafta? Var mı bir garantiniz? Öbür taraftaki hesaptan nasıl kurtulacaksınız ha?
Yavuz 1, Konak 1.
Telsizine bak Üsteğmen'im. Önemli olmalı.
Evet.
Madem hapis yatacağım, hiç olmazsa sağlam bir sebep olsun ha? Bir kan emici temizleyeyim memleketten.
Ölüler hapis yatmaz Celil. Sen ölüsün.
Bu işin sonunda ben ölürüm ama seni de yanımda götürürüm. Bu vatanı bizden sonra senin gibi kan emicilerin eline terk etmem evelallah.
Yapma Celil.
Zanlının silahını al bakalım Üsteğmen'im. Duymadın mı Üsteğmen'im?
Komutanım acil. Serdar Üsteğmen karşımda. Yanımda Celil Assubay var.
Derhal Üsteğmen'i ver bana.
Üsteğmen Mert, emredin komutanım.
Celil Assubay'ı hemen gözaltına alın Üsteğmen'im.
Emredersiniz komutanım.
Emriniz alındı komutanım. Bir ölünün peşine takılmış gidiyorsun Üsteğmen'im. Ölünün peşinden gidenler ölür.
Kimin ölüp kimin kalacağını yalnızca Allah bilir. Merak etme Celil. Bir yolunu bulacağız.
Ayağa kalk. Ayağa kalk! Ayağa kalk asubay! Ayağa kalk asubay! Yat! Yat dedim asubay! Sağır mısın yoksa?
Tahrik etmeye çalışıyor. Sakın kordon, sakın oyuna gelme. Güçlü konuşmak için şimdi susma hakkını kullanma zamanı.
Sürü İtiraf et lan. Albayı öldürdüğünü itiraf et. Albayı ben öldürdüm diyeceksin. Suçunu itiraf edeceksin. Öldürdüm de. Subay. Albayı ben öldürdüm de. Ayağa kalk. Ayağa kalk asubay. Kalk. Tekrar yat dedim sana.
Gidin. Koğuşlarınıza gidin.
Komutanım, bırakın gidip sıkayım şunun kafasına.
Yat ulan.
Erhan git dedim, delirtme beni şimdi.
Kalk.
Gidin koğuşlarınıza.
Yat ulan. Öldürdüm de asubay. İtiraf et lan. İtiraf et. Albayı ben öldürdüm de. Konuş lan. İtiraf et.
Celil.
Hadi lan itiraf et.
Celil. Allah'ım.
Albayı ben öldürdüm de.
Sen kahharsın. Kahhar ismin hürmetine. Şu çaresizliğimize bir çare ne olur.
Yeter. Buna ne yetkin ne de haddin var.
Çizmeyi aşıyorsun Üsteğmen.
Ona sadece soru sorabilirsin. Fiziksel müdahalede bulunamazsın, anladın mı?
Sizlere neler yapabileceğimi hayal bile edemezsin Üsteğmen.
Yerimiz belli, adımız belli. Elinden geleni ardına koyma.
Hazırlayın bunu astsubayım. Mahkemeye çıkacak. Albayın katilidir. Ona göre davranın.
Bak, şunu iyice bir anla. Burası benim sorumluluğumda. Burada ben ne dersem o olur. Şimdi çık dışarı. Ben nereden emir almam gerektiğini iyi biliyorum. Hadi şimdi git kime şikayet ediyorsan et.
Aklını başına al astsubay. Hesabı kötü olur bunun.
Komutanım, şayet kaçmak isterseniz bu kelepçeler size engel olmaz değil mi?
Hı hı. Benim yüzümden zorda kalma. Sen görevini yap kardeşim. Bana bakın. Sakın benden habersiz bir delilik yapmayın. Birbirinizi kollayın. Sahip çıkın. Yıkılmayın. Düşmeyin. Serdar Üsteğmen'ime de sahip çıkın.
Emredersiniz komutanım.
Şahin. Lazoğlu sana emanet.
Emredersiniz komutanım.